Arkadaşlar, ben bir tane anımı hatırlıyorum. Biraz korkabilirsiniz. Yani korkanlar korksun. Ben birazcık korktum. Benim Rim diye bir arkadaşım var. Rim de benim okulumda öğrenciydi. Ama artık ben öğrenci olacağım. O sabah olacak. Neyse, orayı boş vereyim de. Evet, Rim'in kardeşleri var. Onlar da bildiğiniz gibi bu sınıfta. Sınıfta demişim işte. Sınıfta diyorum, okulda. Böyle kardeş demiş ki ona, bak abla ben nasıl bir tane, bak şöyle bir tane adam gördüm demiş. Burnu şöyle kesikmiş, gözleri yokmuş, ağzı yokmuş. Ben o sırada artık hani Rim arkadaşım öyle dediğinde ben beni iyice okuldan soğuttun diye cevap vermiştim. Ama zaten sonra demiş ki kardeşe, o adamı görmüş ya, burun kesik, gözleri olmayan, iki gözü de olmayan bu arada, ağzı da olmayan demişti ya. İşte onun yanında da bir an böyle ambulans gelmiş, almış götürmüş onu. Ben biraz korktum ama gerçekte görseydim daha çok korkacaktım. Yani böyle bir şey gerçek olabilir mi diye bir soru soracağım şimdi size. Sizce? Ben olur diyorum yani. Kardeşi anlatmış ama inşallah da doğrudur. Yani ben size boşuna anlatmış olmayayım. <laughs> Neyse. İkinci anıma geçelim. Bu benim kendi anım. Böyle ben oturma odasında yatıyordum, uyuyordum, geceydi. Annem kardeşimi sinek ya. Annem kardeşimi uyutmak için odama gitti. Kardeşimin odasıyla benim odam aynı da. Aslında bu yazın değiştirmeyi umuyorlardı gidiyor. Gıcık sinek. Tamam.
Gel lan, gel lan.
Ne yapıyorsun Zeynep? Hiç. <laughs> Tamam. Durun şöyle. İkinci anımı anlatıyorum. Ha, ne oldu? Nasıl şöyle olmuştu değil mi? Hani, evet. Emran kardeşimi uyutmak için odama girmişti. Ben oturma odasında yatıyordum ya. Sonra uyandım, bakıyorum yanına. Kardeşim Emran yok dedim. Emran'ı uyutmaya odaya gitmiş. Tamamen uyutmaya.
Daha iyi uyutmaya gitmiş. Sonra ben de onu fark edince hemen anne yanıma gel, anne yanıma gel dedim. Sonra da tamam o da geliyorum dedi. Sonra şöyle şöyle gözümü kıstım ama görüyordum.
Çıksana anne.
Tamam. Sonra görüyordum. Kısıktı gözüm. Sonra tam annemin geleceğini zannederken kim geldi? Oradan bir tane gölge geçti ama hiç kimse yoktu. Yani onu yatak odasına gitti böyle. Sonra onu görünce bir an açtım gözlerimi. Ondan sonra annem geldi. Acaba karabasan olabilir mi? Neyse, sizin de korkunç hikayeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka bekliyorum. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu da yeni videom diyebiliriz. Yani hep yeni videom, yeni videom diyorum ama ups. Neyse. Yine de diyeceğim mecburen. Sizin duymanız için. Neyse, siz sonra anlarsınız işte bunu. İşte bu kadarını hatırlıyorum. İki tane korkunç şeyim vardı. Anım. Onları anlattım. Ve görüşürüz.